Şimdi merhabalar. Bugün birazcık dertleşme videosu olsun dedim. Her gün LOL, her gün LOL. Birazcık kendi içimi dökeyim. Siz de yorumlara gelin. Birazcık konuşalım diye düşündüm ve oh! Merhaba. Tamam, kaçacağım senden. Yok, kesemeyeceksin beni. Yani o hayalet birazcık boş bir hayalet. Tamam. Burada bir base atabiliriz. Birazcık konuşmak istedim. Hep böyle eğlenceli, editli videolardan ziyade birazcık podcast tarzı bir şey olsun dedim. Böyle bir konuşma tarzı bir şey olsun dedim. Şimdi benim aslında YouTube'a başlama hikayem 2018'de gerçekleşti. Ben League of Legends, çok kötü bir bilgisayarım vardı. League of Legends bende çöküp çöküp duruyordu arkadaşlar. Ve o zamanlar onun videosunu çekeyim diyordum. Aslında YouTube'a ilk o zaman başladım. Ve kendimi geliştire geliştire 10 FPS oynaya oynaya falan Twitch oynuyordum o zamanlarda. Kendimi bir şekilde geliştirdim. O şekilde 61 aboneye çıktım. Baktım bu bilgisayarla olacak bir şey değil bu. Tamam. Bir daha gelip vurursam bir daha vururum sana. O zamanlar o şekilde video çekiyordum. Şimdi yeni bir bilgisayar aldım. Zaten bunu da biliyorsunuz. YouTube'a başlama hikayem o şekildeydi. Ama bunun bir de arka tarafı var. Bir karanlık tarafı var. Ben hep böyle oyunların insanlara iyi geldiğini düşünen tarafım. Hani işte oyunlardan sadece oyun oynamak için değil yani. İnsanlar dertlerinden uzaklaşıyor. Mutlu hissediyor. Dalacaksın mı? Tamam. Öldün sen. Tamamdır. Bronz Elo'dayız bu arada. Anlatmadım. Karşımızda çok zor bir matchup var bence. O yüzden anlatamadım. Zaten dertleşme videosu gibi bir şey olacak bu. Derslerim kötüydü. Ama sözele kafam çok fena basardı. Çok romantik bir erkektim zamanında. Ve kendimce şiirler yazardım. Böyle bir tane küçük bir günlüğüm vardı benim. Hep bir öğretmen olmak istedim. Edebiyat öğretmeni, coğrafya öğretmeni. Bir öğretmen olmak istiyordum. Ama tarihten de aynı zamanda nefret ederdim. Tarihi çok sevmezdim. Çünkü ben coğrafya adamıydım. İklim adamıydım. Gel bakalım. Öldün sen bu arada. Şimdi o canını toplaması birazcık zoruma gitti. Sen... Aa bir dakika, artık minyondan da mı can çekiyor arkadaşlar bu? Öyle bir şey mi var? Tamam, sana dalmayayım. Çok şansımı zorlamayayım ben. Oo!
Tamam, seni kestik. Şimdi sen benim peşime kovalan. Oo, bir dakika, ben seni de keserim ki. Gel bakayım. Gel bakayım. Ama benim E'min gelmesi lazım dostum sana dalmam için. Hep böyle kendimce şiirler yazardım. O zamanlar daha 8. sınıfa gidiyordum. Sonra gel gelelim üniversite üniversite. Şunu bir keseyim. Al onu. Gayet iyi. Kendimce şiirler falan yazar. Onları kendimce okurdum arkadaşlar. Sonra üniversite zamanları geldi. Hep makine mühendisi olmak isterdim bu arada. Şimdi şöyle, öğretmenlikten bahsettim daha demin. Ama liseye geçtikten sonra, hatta üniversite sınavına çalışırken hep böyle bir makine mühendisliği isteği vardı. Çünkü lisede makine okumuştum ve makine de hoşuma gitmişti. Sonra böyle gel zaman git zaman ben eşit ağırlığa geçtim. Baktım eşit ağırlıkta belki bir şey kazanabilirim. Belki hukuk okurum ama kafamın yanında ya edebiyat ya da makine mühendisliği var. Evet, ikisi apayrı bölümler ama bir şekilde onları okumak istiyordum yani. Ama ikisi de tutmadı. Ben de 2 yıllık makine okumak istedim. Sonra tekrar YouTube'a başlayayım dedim. Bakın, YouTube'a tekrar başlama serüvenim de çok gariptir benim. Öldün sen. Tamam. YouTube'a başlama serüvenim de çok farklıdır mesela arkadaşlar. Mesela DGS'ye hazırlanıyorum. DGS'yi bilenler bilir. Bilmeyenler için de bir özet geçeyim. 2 yıllık bölümden 4 yıllığa geçiş sınavı. O şekilde bilseniz yeterli sizin için. Ama benim sayısala kafam asla basmıyor. Ve ben de sayısal bölüm okudum salak gibi. Yani demem o ki arkadaşlar. Her zaman hayallerinizin peşinden gidin. Hani üniversitede iş yok diye mesela edebiyat okumamazlık yapmayın. Ya da coğrafya okumamazlık yapmayın. Bu benim en büyük pişmanlığımdır mesela. 22 yaşındayım ve bu benim en en büyük pişmanlığımdır. Genç arkadaşlar vardır. Beni izleyen genç arkadaşlar vardır. YouTube'a mı başlamak istiyorsunuz? Başlayın abicim. Başlayın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. İnsanlar size yapma der, etme der. Mesela ben bu kadar hızlı gelişeceğimi düşünmüyordum YouTube'da. Allah bir yerden ekmek kapısı açıyor arkadaşlar size. Gel bakalım. Oğlum. O hız ne lan sende? Hayatınız boyunca istediklerinizi gerçekleştirin. Her zaman kalbiniz duru olsun böyle. Deniz gibi olsun. Çarşaf gibi olsun. Dediğim dedik olun mesela. Asla sözünüzden geri adım atmayın. Eğer o şeyde gelişmek istiyorsanız yapın. Yapın. Gerçi mesela ben oyun oynamayı çok seviyorum. Ve hani şu an görüyorsunuz. Mesela Bronz Elo'da oyun oynuyorum ama Bu normalde benim Elom Challenger Elo ve ben Challenger Elo'da daha çok eğleniyorum. Ama yani istiyorsunuz, izleniyor. Bir şekilde çekiyorum ama burada da eğleniyorum. Oyun oynamak benim çok hoşuma gidiyor mesela. Şimdi ben onu yedim ya, ben senden öleceğim büyük ihtimal, değil mi? Tamam, şimdi ben bunun kulesine var ya, öyle bir vuracağım ki arkadaşlar. Yani delirecek şimdi bu. Kule canavarı Trundle ha? Oy, ne diyor ya bu? Chat. Şimdi şunu bir ittirelim. Ya çok da karamsar olmak istemiyorum. Aynı zamanda LoL videosu belki hoşunuza gider. Gelir izlersiniz. Belki yorum yaparsınız bir tane. Kendinize anlatırsınız. Ya yavrum. Tamam vur hadi vur. Öldün ki sen. Bana dalacaksan ölürsün. Tamam dalma. Gayet iyi. İtemimiz bitiyor mu? Bitmesin. Base'imize dönelim. Bir şey olmaz. Üniversite her zaman benim için böyle maalesef istemsiz de olsa eğitime çok değer veren bir insanım arkadaşlar. Ama ne yapıyor bu? Üniversite benim için her zaman çok değerliydi. Ama bir o kadar da boştu. Hani istemiyordum. Okumak falan istemiyordum. Ama aynı zamanda okumazsam ne yapacağımı kara kara da düşünüyordum. Mesela belki devam eder. Şu an hobi olarak devam ediyorum YouTube'a. Fakat belki devam eder ve buradan bir şeyler kovalarım. Senin petin nerede? Gel. Öldüm değil mi? Çok kötü oynuyor ya bu Darius. Tilt oğlu tilt yani şu an. Gayet iyi. Şimdi kulesine artık biraz vurayım şunun, biri gelmesin artık. Arkadaşlar. Değil mi? Gelmesin. Şunu da al. Hop kulesine bayağı vuracağım şimdi bu çocuğun. Arkadaşlar arkadan miyav miyav sesi geliyorsa yine her zamanki gibi kedi uyandı. Miyav miyav. Kankacım beni kesemezsin sen. Ya namus mu ettin bunu kendine? Allah Allah, kaybol. Gel. Kaybol. Bir daha da böyle oynamaz artık karşımda. Yani geliyor geliyor bir şey yapmadan da gidiyor bir de, o benim canımı sıkıyor çok fazla. Şimdi base'imize dönelim biz. O yüzden arkadaşlar demem o ki her zaman istediğinizi yapın. Kimsenin lafını dinlemeyin derim ben. Tabii ki bazılarının lafını dinleyin. Öğretmenlerinizin lafını dinleyin, annenizin lafını dinleyin, babanızın lafını dinleyin. Ama bunlar sizi geliştirecek şeylerse dinleyin. Sizi geri çekecek şeylerse dinlemeyin. Çünkü hayat sizin hayatınız. İleride onlar yaşamayacak. Siz yaşayacaksınız. O aileyi siz kuracaksınız. Arkadan ezan sesi geliyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. O aileyi siz kuracaksınız. Anneniz kurmayacak.
İleride aileniz evlat sahibi olmayacak. Siz evlat sahibi olacaksınız. Onlar zaten evlat sahibi oldu sizin gibi bir evladı kazanarak. O yüzden hiçbir zaman unutmayın. Hayat yaşanılır bir halde. Ne oluyor oğlum orada ya? Ulan bir konuştuk bak, görüyor musunuz? Hayat yaşanılır bir halde arkadaşlar. Hayatı sevin. Nefret etmeyin hiçbir şeyden. Her zaman gülün, eğlenin. Hiçbir zaman karamsarlığa kapılmayın benim gibi. Çünkü ben çok karamsar bir insanım. Gerçekten çok karamsar bir insanım arkadaşlar. Bakmayın öyle eğlendiğime falan. Çok kötüsün. Şu Darius'a bir koşalım biz. Bizim bot ne halde arkadaşlar? Yeni çar çıkmış. Bunlar da hemen alıyor. Bak geri zekalıya bak. Geldi yine vurdu gitti ya. Ama bu çocuk kasıyor yani ya. Ne haber? Özledin mi beni? Gel. Mahvolmuşum var, öldün sen. Ölmen lazım. Oğlum bu çocuk nerede kaldı ya? Nereden geliyor? Neyse sorun değil. Orada tek başımıza daldık. Birazcık biz sıkıntı ettik. Neyse çok sıkıntı değil. Bu oyun birazcık zor olacak. Görünüşe bakılırsa. Çünkü yani takımın hali ortada. Adamlar tek çiftte bronz elo'da char deniyor. Tabii ki başka hangi elo'da deneyecekler. Orası apayrı bir konu ama. Sen orada ölebilirsin ama sen. Orada ölebilirsin. Dikkat. Yasuo beni nereden görmüş olabilir arkadaşlar? Bir fikri olan var mı? Adam ben buradayken... Okey. Şimdi şurayı bir güzelinden itelim. Yasuo zaten orada mahkum kaldı ölümüne. Okey, sıkıntı yok. Şuraya bir 4. Şuraya bir tık. Kayn yine buraya gelecek. Başka nereye gidecek? O benim kuyruğum çünkü arkadaşlar, biliyor musunuz? Kayn benim kuyruğum. Bottaymış. Neyse ben bunun kulesini alayım o zaman. Geleni de kule altı indiririm arkadaşlar. O gram da umurumda olmaz. Alayım şu kuleyi. Seri maçım gibi vuracağım anasını satayım. Yani seri maçımız gibi vuracağız. Şimdi mid'e bir bakalım ama öbür kuleler gram açılmamış. O biraz bizim için sıkıntı teşkil ediyor. O zaman ne yaparız? Biz açarız arkadaşlar. Biz, biz, biz. Anladınız mı? Biz. Hop, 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 hop. Bu arada Caitlyn gelirse lal ederim onu. Caitlyn top. Beni mi keseceksin kankacığım ya? Amacın ne senin?
Onu kesmek için her şeyimi verirdim bu arada. O yüzden öyle bir flash attım. Bok gibi bir flash olduğunu farkındayım. Şimdi base'imize dönelim. Johnson kalp. Şimdicik mid'e gidiyoruz ama mid'e gitmek işimize yarar mı? Dal kanka, dal kanka. Neyden korkuyorsun? İşte arkadaşlar bu elo maalesef böyle ya. Dalsana yavrum. Al onu. Asistimizi de aldık ondan. Devam edebiliriz. Yani bu büyük ihtimal arkadaşlar Adro izledi. Bu arada asla Adro'yu kötülemiyorum bu durumda. Ha, ondan bahsedeyim çünkü çok hani şey insanlar var. Kötü niyetli insanlar var. O yüzden üstüne basa basa söyleyeyim dedim. Dal be kanka. Dal be kanka ya. Ha, bir dal be. Hani çar deniyorum falan ama bir dal be. Gözünü seveyim. Şurada bir base atalım biz. Bota ışınlan atacağım çünkü o bot kulesi bir alınsın. Artık alınmalı yani. Şurada bir fight kopuyor. Ne oluyor orada? Sen buradan geçemezsin. İlk başta bir ondan bir bahsedelim. Ama Taloncum dal artık. Yani geliyorsun gidiyorsun. Amacını da anlamıyorum. Şöyle bir durayım. Bekleyelim. Çıkacak biri, onu biliyorum. Sen o kadar korkak bir oyuncusun ki. Gel bakalım. Tamam, flash'ını aldım. Sana kule altı yapabiliriz, sorun değil. Ama bu Kayn yeter artık be. Kayn. Ne yapmaya çalışıyorsun ki? Aa ulan bir sal artık peşimi. Ne pet bir adammışsın sen böyle ya. Şimdi taptan kule gitti. Arkadaşlar yani bu bronz elo çok garip bir elo. Harbi öbür elolara gram benzemiyor. Geldim bu arada. Oğlum W ile dalsana. Niye bu kadar korkak oynuyorsun ki? Tamam bu kadar bak. Bak abi sen bence arkadaşlar bu script kasıtlı masıtlı bir şey yapıyor bu ya. Ya vallahi yeter ya. Nereye gidersem orada bu. Öldüm değil mi? Bu arada bu maçı kazansam da kaybetsem de arkadaşlar bu kanalı yükleyeceğim. Çünkü biliyorsunuz iyi yaptığımız işleri kanala atıyoruz. Merhaba Darari. Oğlum daldın mı lan sen ona?
Ve burada niye kimse yok? Gelin artık buraya lütfen. Kimin ışınları var? Orianna'nın ışınları var. Şuraya bir ışınlan at, totem at bakayım. At şunu. Yavrum atsana totemini. Adam nasıl gelecek buraya? Tamam. Yani adam ezip geçiyor. Oy, bayağı sıkıntı arkadaşlar bu bizim için. Gerekirse top'a ışından atarım. Yapacak bir şey yok. Kaybederiz yoksa bu fight'ı. Var mı başka? Hemen oraya bir ışınlan. Base dönün abicim. Dön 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 dön. İlla biriniz dönersiniz. Ama hepiniz oradasınız sanırım. Ben burayı otobana çeviririm, haberiniz olsun. Otobana çeviririm. Çok güzel bir ışınlan attık. Hem killimizi aldık hem ışınlanımızı attık. Tamam, şimdi gidebiliriz işte. Çünkü bu çocuk bize tek atacak bir AC ile falan. Şuraya bir tane totem, sonra base. Şimdi tekrar tapa çıkalım. Şurada bir fight dönüyor. Orada Darari var. O kuleyi açtık ama biraz itmemiz gerekiyor. Bir tane de kesinlikle bir tane Randuin alacağım. Çünkü bu adamın kritiği hiç normal değil. Geldi. Şimdi şurayı alalım o zaman. Ultimi Caitlyn'e atmaya çalışacağım. Oraya gitmeyeceğim. Işınlarım da yok aynı zamanda ama ya dayanırlarsa gideriz. Ama gerçekten bence Trundle takım savaşı çarı değil. Tamamen kule çarı. O yüzden dediğim gibi zaten omurga kıran aldım. TF'lere gitmem çok saçma olur. Bari savaşsınlar da ben şey yapayım. Şuna bir bakın lan. Orada olabilirler. Ona göre kule alacağım çünkü. Tamam, şimdi bu kuleyi alabiliriz. Nerede bunlar? Bedava kule aldık arkadaşlar. Farkında mısınız? Nerede bu rakip? Oo, buradaymış. Okey. Tamam, ben kaçıyorum. Bay bay. Şunları toplaya toplaya kaçayım da daha hızlı olsun. Totem atacaksın. At totemi. Tamam. Geldim oraya. Lan bırak. Çalma. Sapık. Şimdi şöyle bir basayım. Bu adam başka bir şey mi almış? Çünkü... Ha tamam. Gün ateşi pelerine vuruyormuş minyonlara. Sıkıntı yok. Şimdi ben geleyim bir sana. Sen 1-7'sin ama yine beni kesebilirsin. Öyle bir saçma çarsın sen. Neredesin lan? Ha, taptasın. Peki gel. Uy. Nereye gideceksin? Güle güle. Hadi git. Sen takım arkadaşlarının yanına gitmek için sanırım böyle bir şey yaptın ama bitti, o savaş bitti artık. Artık çok zor yani. Ben şu tapı iterim.
Omurga kıranım var. O yüzden hani fight'lara girmek istemiyorum. Girersem bu sefer ben geri düşeceğim. Takım da geri düşecek. O yüzden daha düzgün fightlarlarsa <laughs> konuşamadım. Kazanmamız içten bile değil. Geliyorum oraya. Hatta midi de itebiliriz. Hatta seni birazcık geri bile düşürebilirim ben. Okey. Onu çaldığımıza göre şuna da bir tane koyalım da şöyle. Buz sopamızla. Hop. Merhabalar. O kuleyi alamadınız mı lan? Almışlar. Uuu. Geliyorum oraya. Ölmezsin ya. Bas Q'nu, bas Q'nu. Q can veriyor. Ulan siz var ya siz. Siz var ya siz. Madem bilmiyorsunuz char'ları oynamayı, niye oynuyorsunuz lan? Bak yine bir sapık. Lux videosunda da aynıydı. Bekledi bekledi, sonra bir Q bastı kaçtı. Bu eleman da W basıp kaçtı. Yani işte bu yüzden bence yükselemiyorlar. Şimdi şöyle ve şöyle ve şöyle ve şöyle. Tamam tamam tamam, sakin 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 sakin. Anladım. Öldün. Arkadaşlar ben niye böyle bir saçmalık yaptım? Ve bitkinlik ne lan? Yasuo'ya bitkinlik ne? Karşında Orianna var. Yasuo'ya bitkinlikle giriyorsun. Yakışmadı. Yakışmadı. Bu da herhalde bir ZX Smurf falan mı var? Ne var? Onu mu izledi? Ne izledi bilmiyorum ama şunu alayım da sıkıntı çıkmasın. Geliyorum. Geliyorum babacık. Gel bakalım. Hatta ben geliyorum, sen değil. Ne haber? Of, tam da arada kaldım ya. Oo, bir dakika, çok iyi kurtardı bu çocuk yalnız. Ama bir mel ultisine yatarız arkadaşlar. Çok güzel. Tamam, şimdi base dönebiliriz. Şimdi diyeceksiniz 1500 paran var. Doran'ın kalkanını niye satmadın? Arkadaşlar ben gerçekten bilmiyorum, satmıyorum. Manyak mıyım neyim bilmiyorum ama son item bitene kadar o Doran'ın kalkanı kalıyor. Evet. Ya şu karşımdaki adam oyun mu alacak yani? Anlamadım, oyun mu alacak? Kimse yok arkadaşlar. Kimse yok. Çok kötüler gerçekten. Çok çok kötüler. Şurada oynuyorlar oyunu. Hani ilerlemesem ilerlemiyorlar. Dalmasam dalmıyorlar. Bu eloda neden video çekiyorum <laughs> bilmiyorum. Bilin bakayım ne yaptım. Doran'ın kalkanını sattım tabii ki. Çünkü neden olmasın. Şimdi bu çarın adı neydi? Yunara. Yunara birazcık dikkatli oynarsa winleyebiliriz. Evet.
Lan ne oluyor? Nasıl kaybediyorsunuz? O Kayn nasıl bu kadar kastı? İmdat. Şimdi dur şunu geliştirelim. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Şimdi hanginiz geliyor? Gel. Şöyle kalsın da şu. Ben bota gideyim diyecekken bunlar beni kovalayacak sanırım. Gel gel pet gel. Eksik olma. Şimdi. Şurada bir ADC gördüm. Ama tek yerim. Bakayım bir. Kritiği %100 arkadaşlar. Bir kritiğe yatırır o çocuk beni. Tamam. Tamam, bu tarafa geliyorsun. Çok güzel. Ölmeyecek sandım bir an. Klavye sesini duymuşsunuzdur zaten. Hasar da yemiyor aynı zamanda. O biraz saçma. Tamam. Şimdi şuna da bir kez basıp öyle gidelim oraya. Oo, adam bir inemedi aşağı. Geldim. Geliyorum. Çok güzel. Alsın o kuleyi. Sıkıntı yok. Alsın. Geldim. Dalın o çocuğa. Oğlum. Açmayacaksın değil mi ama orayı? Açamazsın tabi. Ejderi almamız lazım. Bırak onu. Dal şu ejdere. Lan bu nasıl bir takım? Nasıl bir takıma denk geldik? Çaldıracak bu arada. İzleyin şimdi. Oo hayret. Sübhanallah. Yok olmadı. Son anda kaçtı. Terbiyesiz. Bizden nasıl kaçabiliyorsa. Gildim. Trundle videosu çekeceğimi zaten söyledim arkadaşlar hatırlıyorsanız. Ama böyle bir Trundle videosu çıkacağını pek düşünmüyordum. Niye düşünmüyordum bilmiyorum. Ama düşünmüyordum. Ha, bu kadar güçlü ve fazla vuracağımızı düşünmüyordum o anlamda. Tamam al yavrum al al. Gelmeyecektim ki. Niye öyle yaptın? Tamam biz toplayalım o zaman. Şöyle bir W, Q, düz vuruş, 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 Q. Base. Her maç neden böyle sürüyor bilmiyorum. 30 dakika sürüyor. Bu bronz elo'da böyle oluyor sadece. Elmas elo'da bu kadar uzun sürdüğünü ben hatırlamıyorum. Ama ölmemen lazım orada. Niye öldün ki sen? Geliyorum. Hiçbir şey yapamam oraya. Hiçbir şey yapamam. Özür dilerim. Tamam orayı topladık. Kaçalım buradan. Hatta seninle iş bile yaparız burada. Gel benle gel benle gel. Tamam bekle. Kuleyi alacaklar. Ama minyonlarını tutabiliriz arkadaşlar. Bakayım minyonları hala gitmediyse. Yattın sen. Güzel. Minyonlarını tuttuk en azından. Sen de mi dalacaksın bana, gel.
Kaçarım. Kaçarım, yakalayamaz. Kaçarım. Nerede? Şimdi öyle bir oynamamız lazım ki arkadaşlar. Işınlan mı atsam? Ama ışınlana da kıymak istemiyorum aynı zamanda. İtemimiz de bitiyor. Haşmetli Hydra alacağım bu arada arkadaşlar. Vahşi Hydra değil. Ulan her yer onlarla. Yani onların minyonu. O yüzden hani ne yapacağım bilmiyorum artık. Şöyle bir yine o arabayı alamadık. Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Biz araba almayız zaten arkadaşlar. Araba bizi alır. Kendime laf soktum ama hadi eyvallah. Tamam tamam. Şimdi buraya biri geliyor bu arada. Hissettim. Baronu alacaklar. Şuradan minyonlar ittiği anda oraya bir TP atarım. Gram acımam. Bottan da itebilirim. Işınlanım var. Şöyle SS'liyim. Bota da bir SS. Orada baron alabilirler. Şimdi minyonlar oradan itiyor. Peki. O zaman biz mecbur buradan iteceğiz. Şimdi hangileri bana geliyor? Ay çok kötü bir ulti. Çok kötü bir ulti. Bir de öldü orada. Bu bizim için bayağı bir sorun. Şimdi baron aldılar. Biz de kulelerini alırız. Tamam. Dümdüz kaçabiliriz artık. Caitlyn geldi. Caitlyn'i burada bekleyebiliriz ama. Ya oğlum. Bir kaybol git artık ya. Sen ne geri zekalı bir çocuksun böyle ya. Hayır, oyun da oynamıyorsun. Geldim. Kapatıyorum, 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 kapatıyorum. Nereden? Tamam, buradan. Oğlum ne kadar kötü lan bu çocuk. Öldüm ben. Çıkın abi. Çık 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 çık. Arkadaşlar gerçekten bizde ADC ve jungle yok yani. Çok çok büyük bir dip var. Arkadaşlar berbat bir takımımız var. Yani mesela bu çocuk burada ne yapıyor? Hani ne yapmaya çalışacaksın orada bilmiyorum ama. İki kişi burayı savunmaya çalışacağız. Aa, bu da öldü. İzleyin şimdi. Bir ultiye yatacak bu çocuk. Kaç bakayım. Çok kötü. Müthiş kötü. Hani burayı tek başıma nasıl tutacağım? Bırakayım da bitsin o zaman. Evet, öldüm. Arkadaşlar bu takıma yapacak hiçbir şey yok. Maalesef. GGVP.